Arkadaşlar, bugün Esmen'le bu gördüğünüz kutunun içinde nasıl oyuncaklar var onlara bakacağız. Hadi Esmen, göster bakalım. Meyveler var içinde. İşte oyuncaklar var. Karışık yani bunlar arkadaşlar. Şöyle ben de karıştırayım. Sizler de görmüş olun. Pijama maskelilerin serisi var. Ve arabalar var çeşitli. Burada Esmen de burada. Motosiklet var böyle bir tane. Pembe. Bayan motosikleti. Şöyle biraz daha karıştıralım. Ve burada arkadaşlar bunlar sürpriz yumurtalardan çıkan oyuncaklar. Ben bunları saklıyorum. Böyle hem Esmen oynuyor hem de YouTube'da videolarım için kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle karıştıralım yine, bakalım bakalım neler çıkacak. Bu da çok güzel. Bunu da ben çok beğeniyorum. Değil mi aşkım? Esmen, sen de beğeniyor musun? Al bakalım. Her şeyi böyle ağzına götürüyor. Çünkü Esmen'in dişleri çıkıyor. Değil mi aşkım? Bak burada da ne var Esmen? Bak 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 anneciğim bak. Bak. Çok güzelmiş. Al. Al. Al bakalım. Karıştıralım bakalım daha neler çıkacak Esmen. Şöyle. Esmen bu pijama maskeleri hiç sevmiyor ya. Bilmiyorum, dikkatini hiç çekmiyor bunlar nedense. Burada da bir tane bak Esmen. Baykuş. Bak. Merhaba Esmen. Onu da ağzına götürdü gördüğünüz gibi.